Ben geldim. Geldim. <laughs> Çayınızı kahvenizi alın, gelin birazcık dertleşelim. Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Sonunda burada kavuştuk ya. Bunun için gerçekten inanılmaz mutluyum ve bunun karşılıklı olduğunu da artık biliyorum. Çünkü kanalım çalındığında yani inanılmaz bir destek geldi. Hepinize tek tek çok çok teşekkür ederim. Bugün aslında sizinle birazcık sohbet etmeye geldim. Kanalım nasıl çalındı, nasıl devam etti ve nasıl çözüme kavuştu? Bunları anlatmak istiyorum. Bunu yapmamın asıl bir sebebi aslında kendimi borçlu <laughs> hissediyorum. Çünkü kanal çalındığında ne yapacağımı çok fazla bilmiyordum ve bununla alakalı YouTube videolarına başvurdum. Aynı şeyi yaşayan insanların anlattıklarını yaptım ve bu şekilde çözüme kavuştu. Neyi yaparsanız çok bir işe yaramaz, neyi asıl yapmanız gerekiyor bunları anlatacağım. Sonuçta bir kişiye bile faydamız olsa iyi olur. İnşallah kimsenin başına gelmez tabii, o da ayrı bir mevzu. Eğer böyle bir problem yaşadığınız için şu anda bu videoyu izliyorsanız şuradaki dakikaya gidin ve oradan sonrasındaki çözümleri uygulayın. Ben çünkü birazcık baş kısmını da anlatacağım. Videoyu çekmenin ikinci bir nedeni de şu aslında. Ee, kanal çalındığını ben sizden öğrendim. Kanalın açıldığını da sizden öğrendim bu arada. Hep Instagram'dan gelen mesajlardan sonra fark ettim. Çünkü gerçekten inanılmaz kötü zamanlar geçiriyordum ve e, hani hiçbir şey yapmıyordum. Sadece yatıyordum. Telefon elimde olmuyordu bile. Onun için e, çoğunlukla sizinle öğrendim ve size de bu konuda neler yaptığımı Instagram'dan paylaşmaya çalıştım. Ama paylaşmadığım her gün, yani bir Instagram'da hikaye olmadığı her zaman veya olduğunda bile sürekli kanalın nerede, kanalını mı kapattın, işte ne oldu kanalına, şu videoyu arıyorum bulamıyorum gibi mesajlar geliyordu ve ben bunlara tek tek yetişemedim. Instagram'dan yaptığım böyle ufak tefek hikayelerle, anlatımlarla, neler yaptığımı paylaştıklarımla bir şekilde size haber verdim. Ama bir de buraya eklemek istiyorum. Çünkü burada beni takip edenlerin çoğu Instagram'da yok. O yüzden burada da anlatmak istedim. Hem Instagram'da anlattıklarım da birazcık eksik ve yetersizdi. Hani bu yüzden de neler yaptım, neler ettim <laughs> belki merak edenleriniz olurdur diye anlatmaya karar verdim. Öncelikle kanalımın ilk çalındığı günden başlamak istiyorum. Bu arada benim kanalım nasıl çalındı, Gmail hesabıma nasıl eriştiler tam olarak bilemiyoruz. Yani hangi açıktan sızdıklarını bulamadık. Ama benim bu konuda şöyle bir tahminim var. Yaptığım şeyler doğrultusunda aslında bu bir açık oluşturmuyor. Ama yine de hani tek olay buydu yaşadığım farklı olarak. Onun için ben bunu tahmin ediyorum. Bana bir mail geldi işte. İşbirliği maili gibi bir şey. Canon'dan, fotoğraf makinesi markasından geldi. Ve böyle İngilizce bir mail işte. Bir katalog göndereceğiz size. İstediğiniz ürünü seçin. İşte şunu yapın, bunu yapın. İşte ürün sizde kalacak. Şöyle böyle bir mail işte. Bildiğimiz işbirliği maili. Ama çok profesyonel hazırlanmış bu arada. Çünkü sürekli işbirliği mailleri geliyor. Ama hangisinin gerçek hangisinin dolandırıcı olduğu çok fazla belli oluyor. Yani mail adresine hiç bakmayı bırakın. Yazım stilinden bile çok fazla belli oluyor. Kullanılan cümlelerden, o düzenden falan. Bunlar çok profesyoneldi. Onun için ben de cevap verdim. Dedim işte böyle böyle tamam olur.
Ee, ama bir yandan da şey yapıyorum. Canon'u aradım. Dedim ki böyle böyle bir mailden e, işbirliği aldım. Sizin markanız adına yazıyorlar. Bu sizin mail adresiniz mi diye sordum. Onlar da işte biz size dönüş yapacağız dedi. O sırada bana kataloğu attılar. Ama ben bu katalogda ne bir giriş yaptım, ne bir yere bilgilerimi girdim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece mail üzerinden konuşuyoruz. Daha sonra Canon Türkiye'den ulaştılar ve dediler ki bu mailin hani bizimle alakası yok. E, spam olabilir, dikkatli olun vesaire vesaire de. Ben de teşekkür ettim. Sonra o öyle kapandı. Ve ertesi gün oldu, işte ayın biriydi o. Saat birde de sınavım vardı. Okulumla evim arasında böyle bir kırk dakika gibi bir sürede gidebiliyorum anca. Ee, okula gideceğim işte, <laughs> hazırlanıyorum. Bakıyorum Instagram'dan sürekli mesaj geliyor ama zız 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 diye. Dedim ne oluyor acaba? Bir girdim mesajlara, işte Damla kanalında bir sıkıntı var. Ethereum World olarak canlı yayın açılmış, bağış toplama etkinliği yapılıyor gibi böyle bir sürü mesaj vardı ve gördüm de o kadar yıkıldım ki. Yani saçlarımı yapıyordum tam o sırada. Dedim içeriye gittim. Mailime falan girmeye çalışıyorum. Telefondan atmış zaten direkt. Ondan sonra bilgisayardan gireyim dedim son açık olduğu için. Yok, o da yok hiçbir şekilde. Hepsinden çıkış yaptırılmış. Oturdum ağlamaya başladım. Ama nasıl ağlıyorum böyle. Feryat figan kendimi yerlere falan <laughs> atıyorum. Annem dedi ki tamam diyor, sakin ol diyor, tekrardan alırsın falan. Annem böyle bir yandan endişeli endişeli peşimden geliyor. Yani çok kötüydü ama gerçekten. Hani o anki hayal kırıklığı, ne yapacağım ben, işte ya hiçbir şey olmazsa vesaire gibi. O kadar çok beynimde böyle iğrenç düşünce vardı ki bir de sınavım vardı, yani evden çıkmam gerekiyordu. Sonra orada hızlıca YouTube'a mail attım. Dedim böyle böyle ben Damla Toral, kanalım çalındı. Şu anda bir canlı yayındalar, bağış topluyorlar. İşte bununla alakalı bana geri dönüş yapabilir misiniz gibi. Onu hızlıca yazdım, gönderdim ve evden çıktım. Okula gidiyorum ama sürekli ağlıyorum <laughs> zaten. Yani yol boyunca ağladım. Ee, işte o sıra bir arkadaşımla konuştum. O dedi işte ben bir de hikaye attım tabii evden çıkmadan önce, aynen. Şikayet ettirelim diye oldu. Canlı yayın kapandı şikayetlerden dolayı. Sonra ben sınava gittim. Sınavda tabii telefonlarımız toplanıyor ve kapatılıyor. Ee, çıktığımda da kanal erişimi yoktu. Yani kanal feshedilmişti. Dedim bu herhalde iyi bir şey. Çünkü orada beklenmedik bir durum var ve kanalla alakalı benim şu ana kadar herhangi bir uyarım, işte bir spam, hiçbir şeyim yoktu. Yani hiçbir problem yoktu. Reklamlarda vesaire derecelendirmelerim hep beş yıldız şeklinde gidiyordu. Bu yüzden de dedim herhalde güzel bir şey. En azından benim olmadığımı anlayabilecekleri bir durum. Çünkü bugünden itibaren bir şeyler değişti.
Ee, sonra işte o gün de yine sınav bu arada çok kötü geçti o gün. <laughs> Yine bir şeyler yapmıştım ama sonucu her türlü kötü geldi. Sonuç odaklı okunduğu için sınavlar. Her neyse işte yani zamanlamalarına da buradan tükürmek istiyorum <laughs> bir yerde. Çünkü o kadar zamanım var. Gelsen sınavımın olduğu gün bir saat öncesinden kanalımı çal. Edepsizlik. Kanal böyle feshedildi. O sırada ben sürekli birileriyle görüşüyorum. İşte şu Google'la işte premium hesapları varmış. Şunu varmış, bunu varmış. Bunlar konuşabiliyorlarmış. İşte Google sana bir yöntem belirliyormuş sonradan sürekli girmeye çalışıyor. Ama sürekli telefonla konuşuyorum. Sürekli birileriyle konuşuyorum. İşte yeni insanlar <laughs> tanıdım bir sürü gerçekten bu internette daha fazla alakası olan insanlar. E, ama pek de bir sonuç yoktu açıkçası. Eve geldim. Sınavdan çıktım. E, ders çalışmaya devam ettim. Çünkü ertesi günde yine bir sınavım vardı maalesef. Tabii bu sırada da şunu düşünüyorum. Kanalda bir canlı yayın başlattılar ve bağış toplama etkinliği ve yüz altmış yedi bin dolardı benim en son baktığımda. Son, yani en son dediğim bir kere bakabildim gerçi ama e, çok büyük bir miktar toplandı ve hani ben biliyorum benim takipçilerim işte benim olmayan bir şeye zaten bağış atmazlar ki o kadar bağış kimden topluyorsun sen yani, video izlenmeleri ortada sonuçta. Bu durumda ortaya şunu çıkardı aslında, işte ya çalıntı kredi kartıyla bağış yapılıyor çünkü Ethereum bağışıydı galiba o, yani izlenemez bir şey aslında, ya da kara para aklıyorlar diye benim aklımdan geçirdi. Tabii bu iş bir de yasal e, duruma girmiş oldu. O gün eve gittim tekrardan sınavdan çıktıktan sonra ve e, ders çalışmaya başladım. O sırada ama annem sürekli araştırmacı gazeteci gibi <laughs> video izliyor. Bana diyor ki şunu yapmışlar, bunu yapmışlar, sen şöyle dönüş aldın mı, böyle dönüş aldın mı vesaire. Gece saat bir ben ders çalışıyorum hala. Bir e, evde gürültü yaptım. Sonra annem aradı, işte annem de kendi odasındaydı. Dedi ki bir tane çocuk Twitter'dan yazmış, hemen dönüş almış. bir iki dakika içerisinde dönmüş, sen de işte Twitter aç. Ee, böyle böyle tweet at ve bir de onu dene. Çünkü mailden hiçbir şekilde haber gelmiyor. E, Google'la görüştüm. Yine şey olmuyor yani mailimi vermiyorlar <laughs> bana. Kendini alıyorlar. Sürekli dene. Başka bir işte doğrulama yöntemi çıkacak vesaire ama çıkmıyor bir türlü. Sürekli deniyorum çünkü. Daha sonra işte Twitter mevzusunu ben çok önemsememiştim açıkçası. Yani ya o kadar takipçileri vardır onların. Hani nerede benim tweetimi görecekler. Bir de Twitter yeni açacağım. Hani yüksek bir takipçili olsam da öne çıksa bildirimim veya işte mesajım gibi düşünüyorum. <laughs> Ve bu yüzden de hiçbir şekilde önemsememiştim aslında bu fikri. Bu yüzden de hani ilk böyle hemen ders çalışırken aman Twitter açayım da tweet atayım gibi bir şeye hiçbir şekilde girmedim. Ertesi gün oldu. Ee, sınavım işte üç gibi falandı. O gün de sabah Twitter açtım hemen. İşte bir yandan da kahvaltı yapıyorum ve tweet attım.
Ya tam yalan olmasın ama sıfır takipçi, üç tane takip edilenim var. Takip edilenlerim YouTube, Team YouTube, YouTube Team ya da bir de YouTube Creator. Ya başka hiçbir şey yok. <laughs> Açar açmaz zaten direkt tweet attım. Dedim böyle böyle kanalım çalındı. Tabii bunları İngilizce yazıyorum ben. Ee, kanalım çalındı, bana yardım edebilir misiniz? Mailimin şifresi değişti gibi bir şeyler bir şeyler yazmıştım. Sürekli retweet geliyor <laughs> böyle. İşte birileri bana şey yapıyorlar, yeni dolandırıcılar sunuyorlar. İşte şu şöyleydi, hemen kanal aldı, şunu iki dakikada aldı, yok yarım saatte aldı diye mentionlar yağıyor böyle, retweetler yapılıyor, favoriler geliyor. Yani çok saçma bir şekilde ilk tweetim. Hiç takipçim de yok. Sonra bir baktım YouTube Team'den mention gelmiş. İşte ben sana yardım edeceğim, D M'lerini lütfen kontrol et diye dedim. Allah'ım geliyor. Geliyor, bir şeyler oluyor. Ve bu kadar hızlı olacağını gerçekten hiç düşünmüyordum. Ben tweet attıktan maksimum yirmi dakika sonra bana geri dönüş yaptılar ve bayağı da bir takipçileri vardı yine aynı şekilde. Ve herkese sanırım böyle geri dönüş yapıyorlar. Çok hızlı ilerliyor orada her şey. Sonra işte bana bir tane form gönderdiler ve bu formu ben dolduramadım. Çünkü formda işte benim kanal kimliğim, son attığım videonun kimliği, yani bu şeyden bahsediyorum, linkin son kısmından, o karışık kuruşuk yerden bahsediyorum. Oralar isteniyor. E benim zaten kanalım çalındı ve feshedildi şikayetlerden dolayı ben bunlara erişemiyorum. <laughs> Daha sonra işte bir Instagram'dan arşivlenen hikayelerimden baktım, oradan link almaya çalıştım ama kanal kimliğini hiçbir şekilde e, bulamıyorum bir yerden. Ben e, işte Instagram'dan size sordum, dedim kanalımın linki var mı attığınız, birilerine attığınız. Oradan e, gerekli şekilde yazılan bir linki buldum çok şükür. Formu böylece tamamladım sizinle beraber ve gönderdim. E, zaman geçiyor. Ben sınava giriyorum. Sınavlarım kötü geçiyor. <laughs> Hani böyle daha çok e, umutsuzluğa sürükleniyorum bir şekilde. Ve üç gün falan bu şekilde geçti. Hiçbir şekilde haber almadım. Sonra Müge Hanım işte attığı mail bana YouTube destekten. Onun sayesinde direkt Gmail'imi aldım. E, o da ayın üçündeydi. Sınavdan çıktıktan sonra gördüm maili. Yo, sınavdan çıktıktan sonra ben e, emniyete gittim ve ifade verirken e, YouTube destekten gelen maili gördüm. Bana Gmail'imi geri almak için adımları, e, yapmam gereken adımları anlatan bir mail atmışlardı. Hemen böyle müsait bir yere <laughs> çektim arabayı kenara. Direkt oradan yapmaya başladım. Sonra fark ettim ki tanıdık bir işte lokasyondan girin diye. Ben de hiç gitmediğim bir yerdeydim. Sonra işte daha önce giriş yaptığım bir yere gittim ve oradan Gmail'imi alabildim. Gmail'e girdiğimde işte Wilson at Red Hat diye bir tane işte kırmızı şapkalı bir hacker'ın mail adresi var. Zaten onlar büyük ihtimalle Tor falan kullanıyorlar. V P N'de takip edilemez. Onların lokasyonu görünmüyor. Ama bir de kurtarma telefon numaramı da değiştirdikleri ve kendileri yaptıkları için şerefsiz Wilson İngiltere menşeli olduğunu anlamış oldum. Yani İngiltere telefon numarası vardı diyeyim. Bunların hepsini değiştirdim, düzenledim, hesabımı güvene aldım ve maillerimi kontrol etmeye başladım. İşte yapılan şikayetlerden dolayı e, hesabınız kapatılmıştır.
diye. Kalıcı olarak silinmiştir diye, pardon. Ben zaten onu görünce dedim ki ah Allah'ım. Yani hani olmadı galiba. Böyle üzülüyorum bir yandan. Ama tabii itiraz et kısmı olduğu için de hala bir umut olduğunu da biliyorum yani. Kapanan kanalların açıldığını da biliyorum ama hep en kötüyü düşünüyorum böyle. Zaten iğrençti yani. Yaşadığım günler iğrençti ve bugün ilk defa yüzüm gülüyor. Bugün mesela ilk defa bir makyaj yaptım, böyle bir kendimi önemsedim diyebilirim. Bu da tabii sizin <laughs> sayenizde. Sonra ben işte oraya itiraz ettim. Dedim ki benim kanalım çalındı. Bu şekilde zaten destek ekibiyle görüşüyorum. Benim kanalımı tekrardan açın. Çünkü ben Gmail hesabımı aldım ve şu anda mail hesabımda e, şey e, güvenli. Bu yüzden kanalımı artık açmamanız için hiçbir sebep kalmadı gibi böyle itirazlar ediyorum sürekli. Ee, sonra işte bana tekrardan mesaj geliyor, işte buradan kanal güvenliğinizi sağlayabilirsiniz diye böyle otomatik mailler geliyor ama ben çıldırıyorum hepsinde. Sonra tekrardan işte Müge Hanım'a yazdım, bana yazan kadına yazdım. İhlalden dolayı kanalım kaldırılmış ve itiraz ettiğimde sürekli hesabımı güvene almama yardımcı olacak mailler geliyor ve hiçbir şekilde açılmıyor. Hani işlemleri ne durumda biliyor musunuz gibisinden bir şeyler yazdım. Sonra ekiplerin incelemesi bittiğinde sana haber vereceğiz diye böyle sürekli, <laughs> tabii ben de bu arada sürekli taciz ediyorum yani günde iki defa yazıyordum galiba, işte hani bir sonuç var mı, şu var mı, bu var mı diye. Ve ayın dokuzunda da akşam üstü yine Instagram'dan gelen mesajlarla kanalımın açıldığını gördüm. Hala onların değiştirdiği isim ve fotoğraf vardı. Hemen işte girdim, düzenlemelerimi yaptım. Dedim ki hesabımı biraz daha güvenli hale getireyim. Güvenli hale getirmemdeki amaç da aslında şu: bir şifreyi kırmak için işte program mı kullanıyorlar artık ne oluyor bilmiyorum. Ben de bunu babamdan duydum. İşte sayı veya harfi bulmaları bir parantezden, yıldızdan, noktadan aşırı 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 derecede kolaymış. Bu yüzden şifrelerinizde böyle hep yok yıldızdır, parantezdir, alt tiredir, noktadır, e, noktalı virgüldür, <laughs> iki noktadır vesaire kullanmanız gerekiyormuş. Ya benim de kullandığım şifre aslında tamamen sayılardan e, ve harflerden oluşan, büyük küçük harf bile olmayan bir şifreydi. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şifreydi aslında. Tahmin etme değil de bir anlamı yoktu o şifrenin. <laughs> Abuk subuk bir şeydi. Rastgele harflerdi ve ben onu küçükken Winx Club'ın bir sitesine kaydolmak istediğimde bana onu şifre olarak vermişlerdi ve sürekli o siteye giriş yapıyordum. Bu yüzden de şifreyi ezberlemiştim. Sonra da hep aynı şifre olarak devam etti hayatımda. Yani <laughs> ne kadar önemli olan YouTube kanalımın şifresi bile oydu maalesef. Çok da kısa bir şeydi. Sonra ben dedim ki bunları iyice bir ben bir güvene alayım. Aldım böyle bir A dört <laughs> kağıdını. İşte maillerimin tek tek hepsinin şifresini değiştirdim. Bu arada çalınan bir hesabınız varsa ve o şifreyi başka bir hesabınızda kullanıyorsanız mutlaka değiştirin. Bana o şekilde de bir uyarı geldi.
Bütün şifrelerimi değiştirdim ama hepsini, hepsini de birbirinden farklı yaptım. Tabii unutacağımı da bildiğim için hepsini yazdım. Daha sonra güvenlik seçeneği olarak şimdi kurtarma e-postası evet ekliyorsunuz. Kurtarma telefonu da ekliyorsunuz. E, şifreniz de zaten var. Ama bunların hepsini kırıp benim daha telefonuma ve mailime mesaj bildirim bile gelmeden direkt benim hesabıma ele geçirmişlerdi. Bu yüzden bunlara hiçbir zaman güvenmeyin. Ve bu e, hesaplarda eğer isterseniz altı haneli on tane size doğrulama kodu veriyor. Bunu bir yere not edin ve hiçbir zaman yerini unutmayacağınız bir yere koyun. Ben o şekilde yaptım. Bütün hesaplarıma, Instagram'dan işte bütün kullandığım maillere kadar hepsinin doğrulama kodlarını aldım, kağıda yazdım. Katladım ve güvenli bir yere yerleştirdim. Bu doğrulama kodlarını eğer önceden alsaydım ve elimde bulunsaydı en azından bir ekran görüntüsü olsaydı, ben çünkü doğrulama kodlarını hiç almamıştım. Ee, o zaman hiç böyle şeylere gerek kalmayacaktı. Çünkü kanalımı direkt aldıkları gibi geri ben alacaktım. Oradaki doğrulama kodunu girerek. Çünkü üçüncü yöntemde doğrulama kodu girmek oluyor. Ee, bununla alakalı bütün güvenliklerinizi sağlayın. İsterseniz bu işi yapın. İsterseniz sadece işte Instagram'dan kişisel hesabınız olsun veya işte Facebook'tan, bilmiyorum tabii oraları çok fazla kullanmadığım için ama yani muhakkak e, kendinizi güvene alın. Çünkü sızmaları çok çok basit bir şey. Ha bu arada sızma hakkında şöyle bir teorim de var. Benim bilgisayarım çok çok eski. Yani on yıla yakın bir yaşı var bilgisayarın. Hatta benim bile değildi. Ablamın üniversitede kullandığı bilgisayardı. Ve bilgisayarda çok fazla problem yaşıyorum. Hem eski sürüm olduğu için hem üçüncü nesil olduğu için. Yani bu bununla alakalı aslında bir yerden sızdıklarını düşünüyorum. Konudan birazcık saptım galiba. Bu yüzden tekrardan dönüyorum. İşte düzenlemelerimi yaptım, güvenlik önlemlerimi aldım, yazılarımı yazdım. Sonra baktım bana işte YouTube destekten mail gelmiş. Kanalının başarıyla kurtarıldığını işte sana bildirmek istiyoruz. E, lütfen güvenlik önlemlerini al vesaire vesaire. Benim yaptığım şeyleri yazmışlar. E, bu şekilde de kanalım tekrardan bana gelmiş oldu. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Hani bir haftadır, tam dokuz gündür aldığım tek güzel haber buydu. Evet, gerçekten tek güzel haber buydu. Sınavlarımın sonuçları da çok kötü geldi. Okulu önceden çok fazla e, üzülmüyordum okul konusunda. Evet, bir an önce bitirmeyi çok fazla istiyordum. E, derslerden geçemeyince çok üzülüyordum ama şunu düşünüyordum. Hani bir sene uzatırsam da en azından kendi paramı kendim kazanıyorum ve bir şekilde işe zaman ayırıp okula yeterince zaman ayırmadığım için uzayacak diye düşünüyordum. Ve sadece bu bana zarar verir maddi ve manevi açıdan diye düşünüyordum. Ama gelir kaynağım elimden gittikten sonra okulun bu şekilde daha da iğrençleşerek devam etmesi yani çok çok kötü oldu. Evet, şu an okul için hiçbir şey, yani yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Her şey bitti. Ama En azından işim var. <laughs> Okulu da artık yaz okulunda, işte üç ders sınavlarında vesaire halletmeye çalışacağım. Yani bu gerçekten güzel bir başlangıç oldu. Yani kanalımı geri almak benim için çok güzel bir başlangıç oldu. Bu konu hakkında söyleyeceğim çok fazla şey olduğunu şu an fark ettim. Daldan dala atlıyorum sanırım konuşurken. Ama bu e, benim dokuz günlük <laughs> konuşamamam, e, hiçbir şey yapmak istemememin ve e, mutsuzluğumun mutluluğa dönüşmesinin bir patlaması olarak sizinle sohbet etmiş gibi düşünebiliriz bence. Cümleyi bile büyük ihtimalle daldan dala atlayarak kurdum. Şimdi gelelim bu videonun işe yarar kısmına. Eğer YouTube kanalınız çalındıysa öncelikle üzülmeyi bırakın. YouTube sizi kaybetmek istemeyecektir ve bununla alakalı kanıtlarınızı yaptığınızda size kanalınızı geri verecektir. Merak etmeyin. Bu evet birazcık o an için uzun sürebilir ama bir dört yıllık bir kanalın alınmasının dokuz gün sürmesi, hatta sekiz gün sürmesi bence çok çok uzun bir süre değil. Çok yıpratıcıydı ama uzun bir süre kesinlikle değil. Umutsuzluğa kapılmayın. İlk yapmanız gereken şey bunu direkt YouTube'a bildirin. Yani mail atın. Hem İngilizce hem de Türkçe olarak attım ben. Ee, kanalınızın çalındığını, hangi saatlerde çalındığını, nasıl olmuş olabileceğini ve bununla alakalı nelere erişebildiğinizi yazın, bildirin. Bundan sonuç alamayabilirsiniz. Ben zaten anlattım. Eğer vaktiniz varsa videonun başında izleyebilirsiniz ama hani burada ben hızlıca sizin yapmanız gereken adımları söylemek için aslında bu dakikayı verdim. Daha sonrasında Twitter açın. Bu gerçekten en önemli adım. Eğer Twitter'ınız varsa oradan da tabii ki tweet atabilirsiniz. Şuraya yazdığım hesapları etiketleyin. Kanalınızın çalındığını söyleyin ve bu konuyla alakalı yardım isteyin. Size bir form gönderecekler ve o formu doldurup yollayın. Daha sonra işlemler başlamış olacak zaten. Tek yapmanız gereken şey beklemek olacak. Tekrarlıyorum, ben tam sekiz gün sonra sonuca ulaştım. Üçüncü yapmanız gereken şey de eğer kanalınızda illegal bir şey yapıldığını düşünüyorsanız, benim çünkü kanalımda bir canlı yayın açılmıştı ve bağış toplanmıştı. Kara para aklandı diye düşünüyorum ben. Bununla alakalı da emniyete gidin ve şu saatten sonra kanalımda yapılan işlemler bana ait değildir diyerek ifade verin. Belgeli bir şekilde sizin de üzerinizden bir mesuliyet kalkmış olsun. Aslında yapmanız gereken şeyler işte bu kadar basit. Sadece o bekleme ve belirsizlik çok fazla yıpratıyor ama söylediğim gibi üzülmeyin. Umuyorum ki sizin kanalınızda en kısa sürede tekrardan elinize gelir. Çünkü çok büyük emeklerle yapılıyor bu işler. Bunun çok iyi farkındayım. Bana da herkes üzülme işte geçer vesaire diyordu ama insan hep en kötüsünü düşünüyor maalesef. Hep e, kendini yıpratacak bir yer arıyor. Üzülün ama çok fazla da üzülmeyin. Yani benim kadar üzülmeyin <laughs> kesinlikle. Ve Söyleyeceğim şeyler aslında bu kadardı. Süreç bu şekilde işledi, bu şekilde çözüldü. İnanılmaz mutluyum şu anda sizinle beraber olduğum için. En kısa zamanda da dikiş videolarına devam edeceğim. Yani mutsuzluktan dikiş bile dikmiyordum <laughs> gerçekten. Ama bundan sonra her şey çok farklı olacak. Her şey çok güzel olacak. Buna gerçekten çok inanıyorum. Yanımda olduğunuz için tekrardan herkese teşekkür ederim. Hem arkadaşlarım hem ailem, tanıdık tanımadık yıllardır görüşmediğim arkadaşlarım, siz hiç görmediğim yüzler, o kadar çok destek gördüm ki yani dedim ki ben gerçekten çok güzel bir kitleye sahipmişim. Çok çok teşekkür ederim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Birazcık çok fazla konuştuğumun farkındayım. Başınızı şişirdiysem, sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.